Kontrol alanı beş. Aşağıda ba-, aşağıdaki tabloda bazı organik moleküller ve bu moleküllere ait bilgiler verilmiştir. Tablodaki boşlukları doldurunuz. İlk önce C iki H beş O H'tan gidelim. Kütlesi verilmiş, bana, e, mol sayısı soruluyor. O zaman mol kütlesini, yani bir molünün kütlesini bulalım. İki tane karbon var. Karbonun kütlesi on ikiymiş. yirmi dört karbondan geldi. beş, bir de sağda altı hidrojen var. Hidrojenin mol kütlesi bir, altı. Bir tane de oksijen var. Oksijen de on altı. Topladık. Kaç yaptık? kırk altı yaptık. kırk altı gramı bir mol demek. O zaman doksan iki gramı ne olacak? iki mol olacak. E buradan da molekül sayısına geçtiğim zaman e, bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise e, iki molü kaç tanedir dedik. Buradan da on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üçü bulduk. İkincisine baktık. sıfır virgül beş molmüş. Direkt buradan molekül sayısına geçersek yine aynı işlemi yapacağız. İşte bir molü altı virgül sıfır iki ise sıfır nokta beş molü kaçtır diyeceğiz. Buradan üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç gelecek. Kütlesine bakalım ama yine bir molünün kütlesine gitmemiz lazım. Ee, şurada karbon on iki çarpı dokuz kaç yapıyor? doksan altı, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz. yüz sekiz gram karbondan geldi. Ee, sekiz hidrojen birdi. sekiz buradan. üç tane oksijen on altı çarpı üçten kırk sekiz geldi. Ee, sekiz kere üç yirmi dört. Elde var iki. Şuraya e, ikiyi aldık. Ee, elde var iki dedik. dört, iki daha altı. Pardon. Burada da bir kaldı. Yani e, bir molünün kütlesi yüz altmış dört grammış. E, bir molü yüz altmış dört gramsa sıfır nokta beş molü kaç gramdır dedik. yüz altmış dört bölü ikiden seksen iki gram geldi. Diğerlerine de bakalım. Şurayı bir temizleyeyim. Ee, burada da diğer bir molekül. E, molekül sayısı verilmiş. Burası yirmi dört virgül sıfır sekiz olsaydı altı virgül sıfır ikinin dört katı olacaktı. Ama bir tane virgül olduğu için yine oran orantıdan da yapabilirsiniz ama işte bir molü altı virgül sıfır iki ise iki nokta dört yüz sekizi kaçtır diye. Ee, ama dört katı bir virgül kaydırdık, sıfır nokta dört mol oldu. Bunun kütlesini bulalım. Karbon sekiz tane, on iki çarpı sekiz doksan altı. Hidrojen on bir, bir tane azot var. Azot on dört olarak verilmiş. iki tane oksijen var. on altı çarpı ikiden otuz iki. Ee, bunlar doksan altı, yüz yedi, yüz on yedi, yüz yirmi bir, yüz elli bir, yüz elli üç yapıyor.
bir molü yüz elli üç gramsa sıfır nokta dört molü kaç gramdır dedik. yüz elli üçü dört ile çarptık. yüz elli çarpı dört altı yüz. üç kere dört on iki. altı yüz on iki yaptı. Ama virgül olduğu için buradan altı yüz on ikiye virgül kaydırdık. altmış bir nokta iki geldi. Etkinlik ikiye baktık. Bir bileşiğin mol sayısı ile kütle arasındaki grafik doğrusal olup eğim bileşiğin mol kütlesini verir. Buna göre hangileri olabilir diyor. Hemen bir bakalım. Burada eğim zaten karşı bölü komşu da diğer türlü şeyden de çıkartabiliriz. Direkt bir molünün kütlesinden çıkartabiliriz. bir molünün kütlesi kırk dörtmüş. O zaman hangilerinin bir molü kırk dört? Karbona baktık. Karbon on iki, on iki çarpı üç otuz altı. Hidrojen bir, sekiz çarpı bir sekiz. otuz altı sekiz daha kırk dört karşılıyor. Karbondioksite geldik. Karbon on iki, oksijen on altı çarpı ikiden otuz iki topladık. Yine bir molünün kütlesi kırk dört oldu. N iki O'ya geldik. Ee, burada azot on dört çarpı ikiden yirmi sekiz, oksijen on altı, yirmi sekiz, on altı daha yine kırk dört geldi. Diğer tarafa geçtik. Ee, bileşiklerin mol kütleleri arasındaki ilişkiyi yazınız demiş. Ee, bunların uzun uzun işlemlerini yapacağız. İlk önce adrenaline bakalım. Ee, on iki çarpı dokuzu yüz sekiz olarak bulmuştuk demin. Evet. yüz sekiz adrenalin için diyorum. yüz sekiz karbondan geliyor. on üç çarpı bir on üç hidrojenden geldi. Ee, azot on dört. Şurası on üç. Ee, oksijen de on altı çarpı üçten kırk sekiz geldi. Burası azot, burası oksijen. Topladık. Ee, kaç? sekiz, on bir, on beş, yirmi üç, bir, iki, altı, iki daha sekiz, üç, sekiz dedik. Ee, burası da bir geldi. Bunun mol kütlesi yüz seksen üç çıktı. Aspirine baktık. Yine yüz sekiz karbondan geldi. Şurayı bir temizleyelim. dokuz çarpı on iki yüz sekiz karbondan, sekiz hidrojenden, e, dört tane oksijen, on altı çarpı dört altmış dört de oksijenden geldi. E, on altı, dört daha yirmi, sekiz, burası da yüz seksen geldi. E, dopamine baktık. on iki çarpı sekiz doksan altı karbondan, hidrojen bir çarpı on birden bir, azot on dört, oksijen de on altı çarpı ikiden otuz iki, sekiz, dokuz, dört daha on üç, on iki, on üç, on dört, bir de elde vardı on beş. Buranın da mol kütlesi yüz elli üç geldi. O zaman e, mol kütleler arasındaki ilişki bir büyük, iki büyük, üç şeklinde.
Bileşiklerden eşit kütlede alındığında mol sayıları arasındaki ilişki. En büyüğe göre bakalım. Hepsinden yüz seksen üçer gram alsam adrenalin bir mol olacak. Aspirin bir küsür olacak. Dopamin de yine bir küsür olacak. Ama dopaminin bir molünün kütlesi daha küçük olduğu için bunun bir küsürü daha fazla olacak. Yani burada aslında işlem yapmamızı istemiyor. Kıyaslamamızı istiyor. O yüzden üç büyüktür, iki büyüktür, bir dedik. dörde geldik. doksan yedi gram kafeinin içerdiği e, molekül sayısının nasıl hesaplanacağını gösteren akış şeması varmış. E, sonuca ulaşacakmışız. Bileşiğin formülünü yaz. Yukarıda verilmiş zaten. C sekiz H on N dört O iki şeklinde. Mol kütlesini hesapla. Karbon on iki, on iki çarpı sekizden doksan altı, hidrojen bir çarpı ondan on, azot on dört çarpı dörtten elli altı, oksijen on altı çarpı ikiden otuz iki. Buradan toplamı kaç yapar? doksan altı, yüz altı, yüz elli altı, yüz altmış iki, yüz doksan iki, yüz doksan dört geldi. Mol kütlesini yüz doksan dört olarak bulduk. Mol sayısını hesapla demiş. E, bir molü yüz doksan dört gramsa elinde doksan yedi gram var. doksan yedi gramı kaç mol dedik? Tam yarısı arkadaşlar. O yüzden sıfır nokta beş mol olarak bulduk. Tanecik sayısına geldik. E, tanecik sayısında da bir mol. İşte burada altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise e, sıfır nokta beş molü kaçtır? Yarıya böldük. üç nokta sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik varmış. Bir kimyager on altı gram metil alkol ve altmış dokuz gram etil alkol içeren bir karışım hazırlıyor. E, aşağıdaki soruları cevaplayınız. Karışımdaki metanolün mol sayısı. Hemen mol kütlesini bulalım. Artık e, buranın üzerinden yapıyorum. Karbon on iki, on beş, e, oksijen de on altı, otuz bir, bir de hidrojen var otuz iki. E, bir molü otuz iki gramsa on altı gramı yarısı, yani sıfır nokta beş mol. Etil alkole geldim. on iki, yirmi dört, altı daha otuz, e, buradan on altı geldi kırk altı. altmış dokuz arkadaşlar kırk altının bir buçuk katı. Çünkü kırk altı ile yarısını toplayınca yani yirmi üçü altmış dokuz yapıyor. bir buçuk mol dedik. O zaman toplam mol sayısı ne yapıyor? iki mol yapıyor. E, toplam molekül sayısı da taneciye geçiyorum. iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçten on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç molekül varmış.